Ali Karahasanoğlu, sizi gidi faizciler sizi. Rahmetli Erbakan hocamız olsaydı, öyle derdi. Gerçekten de, kapitalistleri anladık da, liberalleri anladık da, haydi bir nebze, sosyal demokratları da anladık da. Sosyalistlerin faizcilik yapmaları insanı gerçekten hayretlere düşürüyor. Merkez Bankası faizi iki puan indirdi. Beklediler ki, iki saat içinde dolar yüzde on, on beş değer kazansın. Acıyı acı bastırır. Faizi indirdikçe, siz doları mı çıkartıyorsunuz? Bir puan indirmiştik. Alın size iki puan daha indirim. Doları mı çıkartacaksınız? Buyurun çıkartın, denildi. Anında tılsım bozuldu. Beklentilerin çok altında, dövizde bir oynama oldu. Hiç oynamaz, diyebilecek durumda değilim. Ama, sıfır virgül beş puan faiz indirimi bile, piyasaların altını üstüne getirir, diyenler, hayal kırıklığı yaşadılar. iki puanlık faiz indirimi yapıldı. Faizin yerinde saydığı dönemlerde dahi yaşanan döviz kıpırdanmaları ancak yaşandı. Ama, faizin iki puan indirildiği bir günde, siyasilerin de, medya organlarının da ilk tepkileri, hafızalara nakşedildi. Ali Babacan, sözde faiz karşıtı söylemle karşımıza çıkmıştı. Şimdi başımıza faizci kesildi. Faizi Merkez Bankası değil, Cumhurbaşkanı indirdi, diyor. Günaydın Ali Bey. Günaydın. Evet, faizi Merkez Bankası değil, Cumhurbaşkanı indirdi. Tıpkı seni milletin değil, Tayyip Erdoğan'ın bakanlık koltuğuna oturttuğu gibi. Kerameti kendinden menkul zevat, attan inince, böyle konuşuyor işte. Ya Ahmet Davutoğlu'na ne diyeceksiniz? Daha altı yıl önce, Orta Doğu'yu tekrar dizayn etme yolunda süper devletlere meydan okumaya kalkışan Ahmet Davutoğlu. Şimdi sinmiş. Şimdi emperyal devletlerin kuklası olmuş. Milleti bir ayda yüzde on beş fakirleştirdiğiniz yetmedi mi? Diyor. Çıkıp açık açık söylesene, Sayın Davutoğlu, biz iktidarda olsaydık, faizi indirmezdik desene. Söylesene. Söyle de, millet tanısın seni. Hatta, aklından geçiyordur. Biz iktidarda olsaydık, bırakın faiz indirimini, faizi yüzde yirmiye yükseltirdik de. Hatta devam et. Faizleri yüzde yirmiye yükseltince, milleti de yüzde on zenginleştirmiş olurduk de. Korkma. Utanma kalmadı çünkü, sizlerde. Sosyalistlere hayret ettiğimizi söyleyerek belirttik ama. Bizim mahallenin cambazları da az değilmiş. Saadet Partisi Genel Başkanı'ndan bir açıklama var mı? Merkez Bankası açıklamasının üzerinden otuz saat geçmiş. Tık yok, Karamollaoğlu'ndan. Tecrübesiz siyasetçi Abdülkadir Karaduman ise, çok ters bir günde, çok ters bir açıklama yapmış. Rantiyeciler için kriz yok demiş. Ne güzel işte. Rantiyeciler krize girsin diye. Cumhurbaşkanı istedi, Merkez Bankası faizi indirdi. S P milletvekili de, lafı evirip çevirmeden. Hay Allah razı olsun. Fakir fukarayı düşünen bu kararı aldığınız için müteşekkiriz. Kararı imzalayan ellerinizi öperiz, demesi gerekir iken, topu taca atıyor. Düne kadar, bütçenin şu kadarı faiz gidiyor, diyenler. Faizcilerin payının kısılması kararının alındığı gün. Rantiyecilere kriz yok diyorlar. Rantiyecilere kriz olması için, Saadet Partisi'nin, rantiyecilerden ayrılması gerekiyor. Rantiyecilere kol kanat geren C H P'den ayrılması gerekiyor.
Rantiyecilere koltuk değneği olan İYİ Parti'den uzaklaşması gerekiyor. Düne kadar, rantiyecilerin adamı, diye tanıttığı Ali Babacan'dan uzak durması gerekiyor. Ve gelelim, sosyalistlere, Marksistlere. Laikçiler bile, Müslümanları suçlamak için, faiz sadece İslam'da değil. Bakın, komünizmde de reddediliyor. Sizin sisteminiz, öyle bulunmaz bir sistem değil. Komünistler bile, uçuk dünyalarında, faiz yer vermiyorlar. Ama gerçekte, faizsiz bir sistem hayalden ibaret derler. İyi de, faizi kaldırmayı bir kenara bırakın. Sadece iki puanlık bir indirim yapıldığında bile, sosyalistlerin yüzlerindeki tüm makyaj dökülüverdi. Evrenselden başlayalım, faiz talimatının faturası halka, diyorlar. Hani siz sosyalisttiniz? Allah'ı inkar noktasında, hiç taviz vermiyorlar, sosyalizmden. Ama iş faiz gelince, kapitalistlerle kol kola girip, faiz dünyanın gerçeği, diyorlar. Diyor olmalılar ki, faizin indirilmesi sonrasında, faturanın halka çıkacağını iddia ediyorlar. Yine sosyalizmin dini inkar bakış açısından milim taviz vermeyen ama iş faiz bölümüne gelince, sermayedarlarla iş kotarmaya kalkışan bir gün ne diyor, manşetinde, ateşe resmen benzin döktü. Biz iki bin on sekiz sonlarında, Tahtakale piyasasının kapandığı günleri de biliriz. Tarihinde ilk defa, Tahtakale esnafı, döviz büroları, kur değişikliklerine yetişemedikleri için, kepenk indirdi, diye atılan manşetleri unutmadık. Ne oldu şimdi? Tahtakale esnafı kepenk mi indirdi? Kur değişikliğine yetişemiyoruz, dükkanı kapattık mı dediler. Yu. İşimize devam ediyoruz, dediler. Emperyalizme karşı olduğunu iddia eden Cumhuriyeti ne siz sorun, ne ben söyleyeyim, saray T L'yi boğdu, faizi indiriyorsunuz, T L boğulmuş oluyor. O zaman, faizi yükseltelim, kapitalistler daha rahat fakirin derisini yüzsün. Bunu mu istiyorsunuz, Cumhuriyetçiler? Faiz mi, döviz mi konusundaki işin özetini de şöyle vereyim. Bir ülkede faiz oranı ne ise, hiç istisnasız, A'sından Z'sine kadar tüm mallarda, o faizin izlerini yüzde yüz bulursunuz. Bir tane mal istisna değildir. Ama döviz kurundaki yüksekliğin, yansımadığı mallar olabilir. Hele hele, enerji dışında, büyük oranda kendi kendisine yeten bir ülkede döviz kurundaki yükseliş, hem aynı oranda mallara sirayet etmez, hem de her malda karşılık bulmaz. Fazla derine inmeden, küçük bir örnek vereyim. Buğdayı üretiyorsanız, döviz kurundaki yükseliş, ekmek fiyatına sadece enerji payı açısından ve buğday elde edilmesinde küçük küçük rolü olan ithal girdilerden etki edebilir. Ama faizin bir kısmı veya bazı mallar için değil, tüm mallar için ve faiz oranı ne ise, o kadar maliyet yükselir. Faiz yüzde on sekiz ise, ekmeğin maliyetine, direkt yüzde on sekiz koyup, öyle satış fiyatını belirlemeniz gerekir. Bu kadar basit. Bu kadar nettir, gerçekler.